Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile sizin karşınızdayım. Bugün en çok sorulan uyku apnesi problemi ve bunun engel raporu ile ilgili olan bilgilerimi sizle paylaşmak istiyorum. Videoya geçmeden önce videomu beğenmenizi, kanalıma abone olmanızı, videolarımı paylaşmanızı istiyorum. Sizden ricam. Zil butonuna da basarak yeni yaptığım videolardan da haberdar olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum şimdiden deyip şeye geçiyorum. Yeni videoma geçiyorum. Şimdi uyku apne bir probleminiz var. Horlama, ne bileyim işte uyku sırasında nefessiz kalma, uykuda sıçrama, uyku sırasında istemsiz el ayak hareketleri, uykuda gezinme ve daha birçok uykuyla alakalı problemleriniz var ve bunları da biliyorsunuz. Şimdi engel raporu almaya gitmeden önce, yani engelli olup olmadığınızı bilmeden önce uyku polikliniğine daha önceden müracaat etmeniz gerekiyor. Çünkü burada iki tane test yapılıyor. Bu testlerden birisi polisomnografi testi ve cpap testi. Hastanelerde bu aşırı şekilde dolu. Özel bir testtir çünkü. Yani sayfalarca bir test sonucu verilir. Ama şöyle bir karışıklık var, ondan bahsedeyim önce. Merkezi hekim hastane randevusu aldığınız zaman ya da Alo 180 aldığınız zaman baktığınızda uyku polikliniğinde bir kısım gözükmez. Çünkü bir alt daldır bu. Bunu almanız için, bu randevu almanız için engel kısmından önce yapmanız gerekeni anlatıyorum size. Kulak burun boğazdan önce randevu alacaksınız. Kulak burun boğaza gidiyorsunuz, randevunuzu alıyorsunuz. Alo 182'ni aldınız ya da ilk videoda bahsettiğim gibi basit bir yol, çalışanlar için bahsettiğim bir yol vardı. O yolda da alabilirsiniz. Normal gidip aldığınız şeyi aldığınız zaman, randevunuzu aldığınız zaman kulak burun boğaza, kulak burun boğazda durumu anlatıyorsunuz. İşte ben uykuda işte nefessiz kalıyorum. Gündüzleri uykusuz halim var. Şikayetlerinizi bahsediyorsunuz. Kulak burun boğaz size hiçbir şey yapmadan, hiçbir muayene etmeden direkt sistem üzerinden uyku polikliniği kısmını açar. Şimdi ondan sonra size der ki uyku polikliniği kısmına gidin derler. Bu genellikle psikiyatri servisine yakın bir yerlerde oluyor.
Daha sonra uyku polikliniğine gidiyorsunuz. Uyku polikliniğinden orada da gene bir muayene falan yok. Sadece kulak burun boğazın size yönlendirdiğini söylüyorsunuz. Onlar da size polisomnografi testi ve cpap testi, yani bpap ve cpap testi için bir gün verir. Bu günler çok uzundur. 3 ay, 4 ay, yeri gelir 6 ay verdikleri biliyorum ben. Bundan dolayı engel raporu alırken 30 günlük süreniz vardır. Engel raporuna başvurmadan 3-4 ay önce bu işlemi yapmanız lazım. Ve yapılan tetkik şeyi de öyle bir yapmanız lazım ki, yani raporu aldığınız tarih engelli raporuna başladığınız tarihten sonra da çıkması lazım. Yani böyle bir durum var. Bu testlerde tekrarlama olayı da var. Yani test bir kere yapılır. Yapıldıktan sonra göğüs hastalığındaki doktor isteyebilir. Şimdi göğüs hastalıkları kısmına da geleceğim. Puanı veren kısım, engelli puanını veren kısım göğüs hastalıkları. Bakın bir daha söylüyorum. Randevu kulak burun boğazdan alıyorsunuz. O sizi uyku polikliniğine yönlendiriyor. Uyku polikliniğinden test sonuçlarını alıyorsunuz. Göğüs hastalıklarına gidip test sonucunu veriyorsunuz ve göğüs hastalıklarındaki doktor sizin şeyinize, raporunuza bakarak engel puanınızı veriyor. Biraz karışıktır ama sistem bu şekilde. Tekrarlıyorum size anlamanız açısından. Önce gidiyorsunuz kulak burun boğaz bölümüne, polikliniğine. Burada diyorsunuz ki ben uyku problemim var, uyku apnem var, horluyorum, uyuyamıyorum ya da işte uykuda istemsiz hareketler yapıyorum, nefesim kesiliyor falan söylediğiniz zaman önce sizi uyku polikliniğine yönlendirir. Uyku polikliniğine bir test yapar, polisomnografi testi yapar, cpap testi yapar. Hatta bu testleri aldıktan sonra önce kulak burun boğaza gönderiyor size. Kulak burun boğaz buna baktıktan sonra diyorsunuz ki benimki heyet diyorsunuz. Heyet deyince hiçbir işlem yapmıyor. Size direkt göğüs hastalıklarını yönlendiriyor. Göğüs hastalıklarına puan almanızı söylüyor. Kulak burun boğazın burada rapordan sonra hem niye var kulak burun boğaz? Şu açıdan var. Eğer uyku apnenizdeki problem çıkan bu polisomnografi ve cpap testinin altında şöyle bir şey yazar. Cerrahi olarak kulak burun boğaz tarafından değerlendirilsin derler. Yani burunda bir tıkanıklık ya da solunum yolunda bir tıkanıklık varsa, küçük dil büyümesi, ne bileyim işte burun kıkırdağının solunum yolunu kapatması gibi problemler varsa kulak burun boğaz cerrahi olarak müdahale edecek. Ondan dolayı raporu önce kulak burun boğaza götürüyorsunuz. Ama heyet için olduğu zaman aynı raporu alıyorsunuz. Yani KBB'ye kulak burun boğaza söylenince size göğüs hastalıklarına gitmenizi söylüyor ve göğüs hastalıkları doktoru bu raporu düzenleyip veriyor. Şimdi uyku apnesi ile ilgili olan size bilgilerini de paylaşacağım. Uyku apnesi nasıldır, nedir? Biraz ondan bahsedeyim. Uyku apnesi Şöyledir. Solunumun uyku esnasında ani ve tekrarlayıcı bir şekilde durduğu ciddi bir uyku bozukluğudur. Günümüzde yaygın olarak görülen uyku apnesi rahatsızlığının ülkemizde sıklığı %5 ile 10 arasında değişkenlik gösterir. Solunum bozukluğuna uyku apnesi diyebilmek için solunumun durmasının en az 10 saniye olması gerekir. Rahatsızlığın farklı alt tipleri bulunur. Hastanın belirtileri ise apnenin bu alt tiplerine göre farklılık gösterebilir. 3 tip uyku apnesi tipi vardır. Yani uyku apnesinin 3 çeşidi vardır. Bu obstrüktif tıkayıcı uyku apnesi dediğimiz bir apne türü vardır. Bir de santral uyku apnesi vardır. Bir de bunların üçünün karması vardır. Şimdi tıkayıcı uyku apnesi yani obstrüktif uyku apnesi genellikle sık görülen uyku apnesi türüdür. Bu uyku apnesi tamamen ve kısmen hava yolundaki fonksiyon kaybı nedeniyle meydana gelen oksijen düzeyi düşüklüğü ve uykunun kesilmesi ataklarıyla karakterizedir. Bu bozukluk nedeniyle kişinin uyku kalitesinde belirgin bir azalma söz konusudur. Bu temel belirtilere genellikle yüksek sesle horlama ve gündüz vakti uykululuğu gibi diğer şikayetler eşlik edebilir. Arkadaşlar bu hastalık süren bir hastalık. Bunu da söyleyeyim. Yani bunun cerrahi olarak müdahale edilse de cpap ya da bpap cihazı verip kullanılsa da geçmeyen bir hastalıktır. Devamlı süreye gelen bir hastalıktır. Ama ne hikmetse rapor verilirken uyku apnesini genellikle 2 yıl olarak veriliyor. Bazı doktorların süreksiz verdiğini duydum ama genellikle benim bildiğim 2 yıl süreyle rapor veriliyor. Eğer bu hastalıkla tedavi olmazsanız, cerrahi olarak ameliyat olmazsanız, size verilen cihazları uyku sırasında kullanmaz iseniz çok tehlikelidir arkadaşlar. Bu sizi uyku sırasında kalp krizi geçirmenize, inme olmanıza sağlayabilir. Hatta şöyle söyleyeyim, diyabet hastalığına bile sebep oluyor. Yani çünkü solunum oksijensiz kalmak diğer organlarının hastalanması anlamına geliyor. Kalp damar rahatsızlıkları, diyabet hastalığı hep bunlardan meydana geliyor. Bundan dolayı kesinlikle size tavsiyem rapor alsanız dahi sizin bu rahatsızlıkla ilgili kesin ve kesin uzman bir doktordan yardım almanız gerekiyor ve tedavi olmanız gerekiyor. Yani bunun tedavisini mutlaka yaptırmanız gerekiyor arkadaşlar. Size tıkayıcı uyku apnesini anlattım. Burada da şekilde de gözüküyor. Sırt üstü yatıldığı zaman işte boğazın kapanması, kapandığı zaman havanın gelmemesi. Buradaki bahsedilen sistemde işte küçük dil büyümesi olabiliyor. Ne bileyim işte burundaki kıkırdağın nefes yolunun tıkaması gibi problemler oluyor. Bu ameliyatla düzeliyor mu? Ben şöyle duydum. Ameliyat oluyor ama aynı şey tekrarlanıyor. Belli bir süreden sonra, bir sene sonra, 1,5 sene sonra tekrarlanıyor diye söylüyorum. Ama faydası var mıdır? Vardır.
Yani örnek vereyim %90, %100 bir tıkanma söz konusuysa ameliyat olunca bir rahatlıyorsunuz bir sene, 1,5 sene. Sonra tekrar çünkü küçük dilde büyüme, kıkırdakta büyüme devam ediyor. Belli bir müddet sonra tekrar %90 olmasa bile %40, %60 gene tıkanıklık meydana gelmiş oluyor. Öbür uyku apnesi tipine gelecek olursa santral uyku apnesidir. Bu da beyindeki merkezlerin solunum kontrol eden kaslara uygun sinyaller gönderemediğinde ortaya çıkan bir apne formudur. Uyku sırasında tekrarlayan solunum durması nedeniyle kişinin oksijen karbondioksit dengesi olumsuz yönde etkilenir. Diğer obstrüktif apneden farklı olarak santral uyku apnesinde solunumsal işlevler sürdürülemez ve bu nedenle hava akımı kesilir. Birbirine ikisi de benziyor bu apnenin ancak gün içerisinde aşırı uykulu hissetme, konsantrasyon eksikliği ve baş ağrısı oluşabilecek şikayetler ikisinin de ortak şikayetleridir. Son olarak üçüncü dediğim, yani karma dediğim bir uyku apnesi var. Bu da mixed uyku apnesidir. Kompleks uyku apnesi olarak geçer. Bu da her iki türün karma olarak beraber olması halinde gözüken bir uyku apnesidir. <coughs> Şimdi arkadaşlar, uyku apnesinin belirtileri nelerdir? Yani biraz ondan bahsediyorum. Genellikle yüksek sesle horlama, sizin farkında olmadan ama başkasının farkında olduğu sizin solunumun durması atakları. Yani yatıyorsunuz, uyuyorsunuz, siz hiçbir şeyden haberiniz yok, ben uyudum zannediyorsunuz. Ama sizi izleyen işte eşiniz olur, çocuklarınız olur ya da arkadaşınız olur. Uyku sırasında nefesinizin durduğu, hatta öyle bir korkuyorlar ki belki hani öldüm acaba diye bir dürtenler falan da oluyor. Bu atakların fazla olduğu, yani aniden uykudan uyanmalar, işte sabah uyandığınız zaman ağız kenarında kuruluğu, hatta beyaz böyle bir şey de olabilir. Boğaz ağrısının bulunması, işte uykusuzluk çekmek. Yani öyle bir uykuya muhtaç oluyorsunuz ki sanki hiç uyumadınız, sabah kalktınız hala uykunuzu alamamışsınız, yorgunluk var. Arabaya biniyorsunuz, araba kullanırken uyumaya başlıyorsunuz. Ya da seyahat ediyorsunuz, seyahat sırasında direkt uyukluyorsunuz. Yani o hale geliyorsunuz. Baş ağrılı oluyor, sabah baş ağrılı oluyor. İşte sinirli oluyorsunuz, depresif bir ruh haliniz oluyor. Dikkat probleminiz oluyor. Yani örnek vereyim, karşıdaki arkadaşınız bile size bir şey anlatırken böyle gözleriniz gidiyor, uyku haline duruyorsunuz. Öyle bir problemler olmuş oluyor. Dediğim gibi çok tehlikeli bir rahatsızlıktır. Kesinlikle tedavi olması gerekir arkadaşlar.
Bahsettiğim gibi önce kulak burun boğaza gittiniz. Onlara ön muayene için gidiyorsunuz ancak sizi uyku polikliniğine direkt gönderiyor. Çünkü bunda bir muayene olayı yok ve size teste tabi tutuyor. Bahsettiğim testlere biraz bahsedeceğim. Polisomnografi testi. Bu resimde gördüğünüz gibi belli yerlere elektrotlar koydu arkadaşlar. İşte burada bu elektrotlar sayesinde alınan sinyalleri rapor şeklinde dökecekler. Yani uyku polikliniğinde iki test yapılır. Bir testin birisi bu. Bununla ilgili bir gün yatırırlar size. CPAP cihazı için de ayrı bir gün daha yatırırlar. Burada yatırılıyor hasta. Uyku analiz testi başlatılıyor. İşte burada solunum durma süresi sayısını ölçer. Kalp ritmi, kan oksijen yüzdesi, horlama sesinin şiddeti gibi bilgiler veriliyor burada. Beyin dalgaları, göz hareketleri, kas aktivitesi, kalp hızı ve ritmi, işte oksimetri, kan dolaşımındaki oksijen seviyesi ve kan gazı analizleri yapılıyor. Bu rapor sizin ne derecede bir uyku apneniz olduğunuzu ortaya çıkartıyor arkadaşlar. Yani burada 3 türlü hafif, orta ve ağır şeklinde 3 türlü bir uyku apnesi durumu vardır. Bunlar ortaya çıkıyor ki raporlamada zaten engel raporu alırken de bu çıkan polisomnografi testindeki sonuca göre karar veriliyor. Bu sonucu da ben hatta şurada size göstereyim. Şöyle bir sonuçtur. Şu şekilde bir sonuçtur ve sayfalarcadır. Yani buna baktığımız zaman burada tek tek size böyle izah ederler. Her biri, her sayfası sizin anlayacağınız bir dilde değildir. Ancak burada söyleyebileceğim, bu rapordaki önemli olan kısmı size söyleyeyim. Apne, hipopne indeksi dediği bir indeks var. Bu indekse göre size şey çıkıyor. Oranınız, engel oranınız çıkmış oluyor. Yani buradaki mesela ben buradaki de 75.6 gibi bir rakam çıkmış ki çok yüksek bir rakam. Bir de bundan sonraki yapılan testin arkasından bir test daha yapılıyor. Yani polisomnografi testi bu şekilde. Onu da size söyleyeyim. Polisomnografi testi, uyku testini dediğimiz yer genellikle polikliniklerden uzak bir yere yapılıyor ki ses olmasın. Yani odalar izolasyonludur, sıcaktır ve her kişiye özeldir. Bu da refakatçi kabul etmiyor. Onu da söyleyeyim. Refakatçi kesinlikle almazlar. Kişi akşam saat 7'de çağırırlar. Saat 10 gibi yatırırlar o kişiyi. 10'a kadar işte saat 8.30-10 arasında cihazların takılması vardır. O işlemi yaparlar. Tek tek elektrotların takılması yapılır. 10'da yatırırlar sizi. 10'da yatırdıktan sonra sabah saat 6'da uyandırırlar. Cihaza bağlı olduğunuz için herhangi bir şey lazım olduğu zaman kalkmanız gerekiyorsa, tuvalet ihtiyacı varsa orada bir buton vardır. O butona basıyorsunuz.
Arkadaşlar zaten orada uyumayan arkadaşlar vardır. Size hemen gelip odanızı, kapınızı çalarlar. Sizi lavabonuza götürürler ya da ihtiyacınızı görürler. İşte yemek, su, ne ihtiyacınız varsa. Ondan sonra arkasından tekrar yatırırlar ve sabah 6'da uyandırırlar. Ondan sonraki işlemimiz bitmiş olur ve gönderirler. CPAP cihazı testi ise bundan bir gün sonra ya da başka bir güne verirler. Yani polisomnografi testinden farklıdır. CPAP cihazı da bu şöyle bir cihazdır. Bu cihazlar size bir makineye bu şekilde bir maskeye takılır. Bu maske de size basınçlı hava verilir. Buradaki amaç şu. Acaba bu cihaza uyum gösterir mi, göstermez mi? Eğer uyum gösterirse buradaki bahsettiğim apne oranı vardı. Apne hipopne indeksi vardı. Bu indeksteki bu cihazı kullandığı zaman düşüyor mu düşmüyor mu ona bakıyor. Yani düşme varsa eğer, çünkü basınçlı bir hava vardır, su sistemi vardır, ısıtmalı su sistemi vardır. Size işte belli bir santimetre küp üzerinden işte 8 santimetre küp, işte ne bileyim 9 santimetre küp bir belli oranlarda otomatik bir basınçlı hava verir. Bu basınçlı havayı siz solumak zorunda kalıyorsunuz. Burundan alıp burundan vermek zorunda kalıyorsunuz. Ağzı kesinlikle kullanmamış oluyorsunuz. Zaten ağzı açtığınız zaman tuhaf bir şekilde o hava sizin ağzınızı açmanızı engellemeye çalışıyor. Burundan nefes almanızı ve burundan nefes vermenizi sağlamış oluyor. Burada ağır düzeyde bir uyku apneniz varsa raporlanmış oluyor. Çıkan raporu önce dediğim gibi kulak burun boğaz kısmına götürüyorsunuz. Kulak burun boğazda cerrahi müdahale, çünkü rapor üzerinde cerrahi müdahalesi bakılması uygundur. Ve kiloluysanız eğer, çünkü uyku apnesine kilo da sebep oluyor. Kilo vermesi uygundur şeklinde rapora ayrıca bir not düşürüyor. Kulak burun boğaz kısmına gidince kulak burun boğaz sizi tekrar muayene eder. Eğer ameliyatlık burnunuzda ameliyatlık ya da ağzınızda ameliyatlık bir durum varsa onları ortaya çıkartır. Hatta burun içini görüntüler, ağız içini görüntüler. Burada bir büyüklük ya da kanallarda bir tıkanma varsa size ameliyata yapılması gerektiğini size izah ederler ve sizi ilgili bölümlere gönderirler. Yani anestezi polikliniğine gönderirler. Önce kalp grafiği çekilir, akciğer grafiği çekilir, röntgeni çekilir. Burada olur raporu alırsa eğer ve en son anestezi polikliniğine götürülür. Anestezi polikliniğinde de bakılan raporlara göre ameliyat olmasına bir sakınca yoktur diye bir kağıt verilir. Bunu kulak burun boğaza verdiğiniz zaman kulak burun boğaz size belli bir ameliyat tarihi söyler ya da haber vereceğim der, telefonunuza haber vereceğim der ve sizi gönderir. Yani kulak burun boğazla ilgili uyku apnesi kısmı burasıdır. Engelli rapor için gelen kısmı ise, onu anlattım size, göğüs hastalığı kısmı bakar. Raporu aldınız. Bu raporu aldıktan sonra Göğüs hastalıklarını götürüyorsunuz. Göğüs hastalıklarındaki doktor uyku direkt şeye bakar. Buradaki indekse bakar. Uyku apne hipopne indeksine bakar. Buradaki rakama bakarak size puan verir. Yani gene başta aldığınız sağlık kurulu raporu, sağlık kurulu için muayene kağıdında göğüs hastalıkları kısmının karşısına ki oranı burada bu rapora göre bakar. Tabi bu arada göğüs hastalıkları derken sizin akciğerlerinizdeki röntgen çekimi yapılır, kalp ve röntgen çekimi yapılır. Bunların temiz olması şartıyla söylüyorum. Eğer onlar da varsa göğüs hastalıkları ortalama bir Baltazar yöntemiyle gene bir puan çıkartır. Eğer akciğerlerde ve kalpte bir problem yoksa direkt uyku apnesinin puanını vermiş olur arkadaşlar. Şimdi bunu da yasal olarak gene resmi olarak resmi gazetede 2019 yılında Şubat'ında yayınlanmış şeye dayanarak söylüyorum. Burada 3 tür uyku bozukluğuyla ilgili puan vardır. Hafif 5 puan, orta 10 puan ve ağır 35 puandır. Buradaki hafif bozukluklarla ilgili diğer şeyler de burada vardır. Mesela 10 puan, 35 puan, 35 puan diye şeklinde gelir. Burada şöyle söyleyeyim. Mesela APP oranı dediğimiz bu apne hipopne indeksi sıfırdan 10'a kadar olursa hafiftir. 0'dan 10'a kadar olursa hafiftir ve size verdiği puan 5'tir. Eğer 10'dan 30'a kadarsa bu ortadır. Buna da 10 puan verir. 30 ve 35'ten büyükse eğer bu oran size ağır olarak şey verir. 30'dan büyükse eğer ağır olarak puan verir ve 35 puan verir arkadaşlar. Uyku apnesi ciddi bir hastalıktır. Sıfırdan bu apne indeksi sıfırdan 10'a kadar 5 puandır, hafiftir. 10'dan 30'a kadar ortadır, 10 puan verir. 30'un üstü ise arkadaşlar ağır. Arkadaşlar şimdi bu uyku apnesi ile ilgili söyleyeceklerim bunlar size. Bunlardan ibaret. Burada ekleyeceğim birkaç şey daha var. Önemli olduğunu düşünüyorum. Onları da söyleyeyim size. Bu engel raporunuzu aldınız. İşte rapora göğüs hastalıkları uyku apnesinden dolayı verilen rapora göre puanını yazdı. Eğer sizde kullandığı bu cpap cihazı ve bpap cihazının raporu da geliyor. Bu da gene uyku polikliniğine alınmış oluyor. O da göğüs hastalıklarının önüne gelmiş oluyor. Cpap cihazında bu apne hipopne indeksi cihazı kullanıp da kullandığınız zaman düşmüşse eğer %8'e %10'a düşmüşse eğer bu cihazı kullanmanız gerekmektedir. Bunun için de raporlama var. Rapor veriliyor.
Raporda gene makine için bir alınan bir rapordur. Bunu bir sonraki videomda zaten anlatacağım. Bu cihazı sağlık kurumu, sosyal güvenlik olarak belli bir miktarını devlet karşılıyor. Önce sizi bir yere gönderiyor. Bu cihaz ellerinde varsa kullanma, hani insanlara kullanıma verirler. Elinde mevcutsa eğer devlet size onu zaten ücretsiz veriyor ve şeyli veriyor. Bir taahhütnameyle vermiş oluyor. Yani siz bunu devamlı kullanacaksınız. Ancak vefat durumunda mirasçılar gelip bırakacak ya da siz iyileşme durumunuza gelip cihazı kendiniz bırakmak zorundasınız. Yani o cihazı mecburen emanet bir cihaz diyeyim size. Eğer cihaz yoksa ne yapılıyor? Medikallerden bu cihaz alınıyor. Medikalden alınan cihazın belli bir rakamını, ben bu rakamları da bir sonraki videomda paylaşacağım. Belli bir kısmını devlet karşılıyor. Bu karşılama da şöyledir. Önce siz parayı harcıyorsunuz. Daha sonra size bir ay sonra, 45 gün sonra ister PTT hesabına ister banka hesabına geri göndermiş oluyor. Cihaz gene sizin olmamış oluyor. Onu da söyleyeyim. Yani ne kadar fazlasını bile siz vermiş olsanız o cihazı gene belli bir süre kullandıktan sonra, iyileştikten sonra götürmeniz gerekiyor. Ya da vefat durumunda mirasçınız bırakması gerekiyor. Bununla ilgili yapılacak işlemleri ben size bir sonraki videomda anlatacağım. Ama raporu alma kısmına geldiğim zaman, yani engelli rapor kısmı göğüs hastalıkları alırken aynı zamanda cpap cihazı raporunu da isteyin arkadaşlar. Yani bu raporu alırsınız ki bu cihazı almanız sebebi size bir reçete düzenlerler. Yani bu cihazın alınması ile ilgili. Orada ölçüleri, rakamsal ölçüleri de var. Çünkü herkese verilen cihazda da aynı değil. İşte kimisi 13 metreküp, 13 metre, 13 santimetre kübe kadar destekliyor. Kimisi 8'e göre destekliyor. Kimisi ısıtmalı oluyor, kimisi su buharlı oluyor. Bunun gibi değişiklikler var. Almışken bir daha aynı işleme uğraşmamak için, madem uyku apneniz var, bununla ilgili engel raporu veriliyor. Cpap cihazı da varsa eğer onun raporunu da alın. Daha sonra birkaç gün sonra haftasına ya da şeyle ilgili engel raporunuzla ilgili işlemler bittikten sonra gidip bu cihazı ellerine varsa istiyorsunuz, yoksa da medikalde almak zorunda kalıyorsunuz. Arkadaşlar bahsettiğim uyku apnesi ile ilgili bilinmeyenleri size bahsettim. Çok bilgi yoktur, çok deneyim yoktur. Kimse bu kadar ayrıntılı, ben videolarına baktım, dışarıdaki araştırmalara baktım, yoktu. Başıma geldiği için biraz da bu kadar ayrıntılı size anlatabildim. Dediğim gibi videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız bana yardımcı olmuş olursunuz. Reklamları seyrederseniz bana yardımcı olmuş olursunuz. Size sağlıcakla günler diliyorum. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.